Merhaba arkadaşlar, KR Akademi tarafından hazırlanmış olan Fen Bilimleri 7. Sınıf Poster Notları Konu Anlatım videolarına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi tabii ki Sait Hocam da yine beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam bugün arkadaşlara ikinci ünitemizden mayoz konusuyla devam edeceğiz.
Evet.
Bu konu hakkında biraz ön bilgi verir misiniz?
Şimdi mitoz bölünmeyi daha önceki videolarımızda anlattık. Bu sefer ikinci bir bölünme şekli mayozu anlatacağız. Arkadaşlar bizimle beraber takip ettiğinizde poster notlarımızdan 6. sayfadayız. Bu sayfada mayoz hücre bölünmesi ile ilgili bilgilerimiz var. Bunu anlatacağız. Dikkatli takip edelim arkadaşlar. Sınavda mutlaka karşınıza çıkacak sorulardan bir tanesidir. Posterinizi açtıysanız arkadaşlar hemen başlayabiliriz.
Evet Sait Hocam, şimdi mitoz üzerinde çok fazla konu anlatımı oldu, örnekler çözdük, bir sürü soru çözdük ve böylece arkadaşlar artık mitozun onarım, büyüme gibi faaliyetler için kullanıldığını öğrendi.
Evet. Evet.
Peki mayoz ne hocam? Bu da yine üremeyi mi sağlıyor, büyümeyi mi sağlıyor, neyi sağlıyor?
Evet, şimdi arkadaşlar mitozu anlatırken şöyle bir hatırlamış da olalım. Mitoz dediğin gibi çok hücreli canlılarda büyüme, gelişme ve onarımı sağlıyordu. Bir hücreli canlılarla eşeysiz çoğalabilen canlılarda, yani eşeye ihtiyaç duymayan canlılarda çoğalmayı sağlıyordu.
Evet.
Şimdi çok hücreli canlılar peki nasıl çoğalacak?
Evet, evet hocam.
O zaman demek ki diğer bir bölünme işin içine girecek. Mayoz dediğimiz bölünme gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani çok hücreli canlılarda, bitkilerde, eşeyli üreyen canlılarda, insan, hayvan, bunların hepsinde üremek için mayoz bölünme gerekiyor. Neden? Çünkü biz üremeyi gerçekleştirebilmemiz için, bu canlılar üremeyi gerçekleştirebilmesi için üreme hücrelerinin, eşey hücrelerinin oluşması lazım. İşte bu oluşumda mayoz bölünme dediğimiz bölünmeyle gerçekleşiyor.
Mayozla oluyor. O zaman birinci aralığa çok hücreli canlı mı yazacağız hocam?
Hayır, mayoz bölünmede çok hücreli canlılarda ama eşeyli üreyen canlılarda diyeceğiz.
Vay.
Evet, yani çok hücreli ama eşeyli üreyen canlı diyeceğiz.
Eşeyli üreyen.
Sonrasında mayoz neyin oluşmasını sağlıyor demiştik az önce.
Üreme hücrelerinin.
Üreme hücrelerinin oluşmasını sağlıyor.
Üreme hücresi ne hocam ya?
Üreme hücresi dediğimiz şey sperm, yumurta, bitkilerde polen dediğimiz şeyler, bunlar üreme hücresidir.
Peki sperm ana hücresi nokta nokta gibi hücreler mayoz geçirir demişiz hocam. Ne yazacağız buraya?
Evet. Şimdi sperm oluşacak ama bu sperm neyden oluşacak? Sperm ana hücresinden oluşacak. Yumurta neyden oluşacak? Yumurta ana hücresinden oluşacak. Yani arkadaşlar şu ifadeyi unutmuyoruz. Ana hücrelerinde mayoz gerçekleşiyor. Yani insan olarak düşündüğümüzde bizim çoğalmamızı sağlayan kimdir? Anamızdır, değil mi? Biz annemizden doğarak dünyaya geliyoruz.
Evet.
İşte spermde, yumurtada, polende ne olacak? Ana hücreleri mayoz geçirerek çoğalacak.
Evet. Peki hocam mitozda hatırlıyorsak Kromozom sayımız değişmiyordu.
Evet.
Mayoz?
Mayozda ise kromozom sayısı yarıya iniyor. N kromozomlu üreme hücreleri oluşuyor. Neden N kromozomlu?
Hı hı.
Az sonra diyor ya.
Evet.
Birazdan onu anlatacağız.
Tamam hocam.
Devam edelim.
Edelim hocam. Şimdi hocam başlığa bakıyorum. Mayoz canlılar için önemi diyorum ama şu resim benim çok çok ama yüreğimi ısıttı gerçekten. Anne baba bir de iki de kuzucuk var arada.
Evet. Aynen. Şimdi bakıyoruz burada ne var? Anne ve babaya bütün canlılar değil mi? Eşeyli üreyen canlılar benzerlik de gösteriyor, farklılık da gösteriyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi buna baktığımızda kıl renginin biraz anneye biraz babadan almış gibi değil mi?
Anneye. Evet.
Bu farklılığın sebebi şu: mayoz hücre bölünmesi.
Hı hı. Hı.
Aynı anne babadan gelen kedi yavrularının kıl renkleri farklı olabilir. Bu durumun oluşmasında mayoz etkilidir diyoruz.
Mayoz. Doğru.
Çünkü mayoz bölünmede bir olay var. Birazdan anlatacağız.
Hı
Bu olay tür içi çeşitliliği sağlıyor.
hı. Hı. Yani anne babanın birebir fotokopisi diyemeyiz. Mutlaka bir farklılık var.
Aynen. Yani bir farklılık var gördüğün gibi burada kıl rengi farklı.
Doğru mu? Yani tür çeşitliliği bu anlama geliyor.
Aynen, aynen.
Tamam. Peki.
Peki başka ne oluşuyor? Mayoz bölünme ve şimdi mayoz bölünmede az önce dedik N kromozomlu oluşuyor.
Evet hocam. Hı. Evet.
Ve bir de döllenme dediğimiz bir olay var.
Hı.
Bu olay sonucunda hocam ne yapıyor? Tür içinde kromozom sayısı sabit kalıyor. Şimdi hocam bu ne demek?
Hı. Hı.
Bu şu demek. Şimdi bizim ana hücrelerimiz 2N değil mi?
Doğru.
İnsanın da hani anlatırken kromozom sayısı 2N eşittir 46 gibi bir ifade kullanmıştık.
Hı.
Üreme hücreleri ne oldu hocam?
N.
N. Bu da N.
Yarıya düştü yani.
Bu ikisi birleştiği zaman döllenmeden sonra ne olacak?
Hı hı.
N artı N.
Hı.
2N oluşacak. Yani bak başlangıçta da 2N'di.
Hı hı.
Sonda da 2N'di. Peki hocam bu böyle olmasaydı ne olurdu diye sorabiliriz.
Hı hı.
Diyelim ki üreme hücremiz 2N.
Hı hı.
Erkekten 2N geldi. Dişiden de 2N geldi. Bunlar ikisi birleştiğinde ne olacak hocam? 2N artı 2N.
Hı.
4N. Bu böyle devam etseydi 4N olacaktı 8N. O zaman kromozom sayısı sabit kalmayacaktı. Ve kromozom sayısının değişmesi zaten canlılarda artık farklılığa neden olacaktı.
Hı. Güzel.
İşte mayoz bölünme ve akabinde döllenme. Çünkü mayoz da yarıya iniyor ve döllenmeyle tekrar sayı aynı sayıya ulaşıyor.
Hı hı.
Bu sayede tür içinde kromozom sayısı sabit kalıyor hocam.
Hı. O zaman şunu söyleyebilir miyiz Sait Hocam? Hemen ben şuraya çizeyim. Eğer kromozom sayımız 2N ise başlangıçta bunu N'e düşürdüğüm anda evet burada mayoz var.
Evet. Anlayacağım ki burada mayoz bölünme var.
Hemen buraya mayoz yazacağım. Değil mi hocam?
Hı hı.
Daha sonra tekrar N 2N'e çıktıysa eğer şurada ne diyoruz?
Burada da döllenme gerçekleşmiştir diyeceğiz.
Döllenme diyoruz. Hocam başlangıçta 2N'di. Bitişte de 2N. O zaman ben başladığım yere geri döndüm. Herhalde kromozom sayısı da ondan dolayı sabit kalıyor.
Aynen. Aynen. O yüzden bu iki olay kromozom sayısının tür içinde sabit kalmasında etkili hocam.
Güzel.
Peki hocam mayozun özellikleri, hani mitozla ilgili birçok özellik saymıştık hatırlıyorsanız.
Evet.
Şimdi mayoz bölünmede mutlaka bazı özellikler var.
Evet.
En basit benim şu an gözüme çarptığı için söylüyorum ama biraz direkt konunun ortasından giriyorum hocam.
Tabii. Tamam.
Şimdi orada iki taneydi, burada dört tane var hocam ya.
Evet, bu şema aslında olayı özetliyor değil mi hocam?
Değil mi hocam?
Şimdi bakıyoruz. Üreme ana hücresi demiştik değil mi? Sperm ana hücresi, yumurta ana hücresi gibi.
Hı hı.
Şimdi burada gördüğün gibi 1, 2 kez bölünme geçmiş ve sonuçta 4 tane hücre oluşmuş.
Aa.
O zaman mayoz bölünmede hücre 2 kez bölünecek hocam.
Hmm. İki kez öyle mi hocam?
Bunu birazdan aşamalarında bir sonraki videoda anlatacağız.
Hmm. Tamam. Mayoz sonucu ana hücreden kaç tane hücre oluşur?
Kaç tane oluşuyor? Baktığımızda 1, 2, 3, 4.
Dört tane. Evet. Hocam bir de öncekinde sanki kromozom sayısı hep böyle 46 46 46 gitmişti, hatırlıyor musunuz?
Evet, orada kromozom sayısı sabit kalmıştı ama burada ne oldu?
Hı.
Kromozom sayısı yarıya indi.
Ha, o zaman yarısı mı diyeceğiz hocam?
Evet, oluşan hücrelerin kromozom
Kromozom sayısı ha, diğerinin yarısı kadar. Hı hı.
sayısı diğerinin yarısı kadardır diyoruz. Ana hücrenin yarısı kadardır.
Hmm. Peki hocam bir şey daha soracağım size. Şimdi mitozda orada 46 46'ya koymuştuk ve dedik ki yavru olanlar anayla aynı kalıtsal yapıya sahip demiştik.
Hı hı. Evet.
Yani aynı özellikleri taşıyor. Bu da aynı mı hocam?
Evet. Şimdi burada az önce bir kedi yavrusu örneğini göstermiştik ya.
Hı hı.
Hocam mayozun içerisinde bir olay var. Parça değişimi olayı.
Hı hı.
Bunu evrelerinde anlatacağız. Yani homolog kromozomlar arasında bir parça değişimi var.
Tamam.
Burada ne oluyor? Kalıtsal yapılardan, genlerden birbirine aktarma oluşuyor.
Hmm.
O yüzden oluşan hücreler hem kendi aralarında hem de ana hücreyle farklılık gösteriyor.
Hı hı. Hmm.
Yani burada bir parça değişimi olayı var ve bunların artık gen yapıları değişmiş oldu.
Hmm. Peki mayoz sonucu oluşan hücreler hocam tekrar tekrar bölünebiliyor mu?
Evet, şimdi ne demiştik az önce? 2N'den mayoz sonunda N'e düştü.
N'e düştü.
Bu artık başka bir şey düşemez değil mi?
N bölü 2 olmaz yani.
N bölü 2 olamaz. O yüzden mayoz sonucunda oluşan bir hücre bir daha artık bölünemez diyoruz hocam.
Evet. Ama mitoz öyle değildi hocam, değil mi?
Mitozda evet, arka arkaya bölünmeler gerekiyordu.
Evet. Tamam. Peki mayoz hangi dönemde başlar hocam?
Şimdi mayoz artık üreme, insanlarda üremeyi düşündüğümüzde değil mi? Belirli bir olgunluğa ulaşması lazım.
Hı hı.
İşte insanlar olarak düşündüğümüzde veya bazı hayvanlarda ergenlik döneminde artık üreme şeyleri başlıyor.
Hı hı. Hmm.
Hücre üretimi başlıyor. Erkeklerde bu üretim yaşam boyu devam ediyor.
Hmm.
Çünkü erkeklerde yaşam sonuna kadar sperm üretimi görülebilir.
Evet.
Dişilerde ise bu menopoz denilen bir dönem var hocam. Artık bundan sonra yumurta üretilmiyor dişilerde. O yüzden mayoz bölünme de gerçekleşmiyor.
Hmm.
Çünkü dişilerde neydi?
Hmm. Anladım.
Mayoz bölünme sonucunda yumurta oluşuyordu.
Anladım hocam. Peki hocam hemen bununla ilgili bir örnek etkinlik hazırlamışsınız, yine elinize sağlık.
Evet.
Şimdi buraya baktığım zaman az önceki şekle çok benziyor. Hatta aynısı gibi yine 4 tane hücre oluşmuş bir mayoz galiba, değil mi hocam?
Hı hı. Hı hı. Evet ama burada ne var? İşte artık hücreler yarıya inmiş oluyor.
Evet.
Şimdi hemen şemanın üstüne koyalım. Burası 2N, yani bu bir üreme ana hücresi.
2N. Doğru.
Bu yumurta da olabilir. Yani yumurta ana hücresi de olabilir.
Hı hı.
Sperm ana hücresi de olabilir. İnsan olarak değerlendiğimizde.
Peki o zaman T, V, Y ve Z üreme mi?
Bunların hepsi aynen en son oluştu.
Üreme hücresi.
Bu da N, bu da N kromozomlu.
olacak.
O zaman sınava girecek arkadaşlar şunu söylüyoruz. Bu işin anası burası.
Aynen öyle.
Yani anayla normal üreme hücresini karıştırmayın. Bu sadece üreme ama bu üreme ana.
Kesinlikle. Evet. Şimdi arkadaşlar sorularda karşımıza çıkabilir ifadelere çok dikkat ediyoruz. Yani mayoz bölünme üreme ana hücresinde görülür. Üreme hücresinde görülmez. Üreme hücresi mayozun sonucunda oluşur. Buna dikkat ediyoruz.
Ve buradan sonra da daha gitmez yani. Daha aşağı inmez.
Bundan sonra zaten bölünmediğini söylemiştik.
Tamam hocam. Evet bakalım hocam. Hangi hücre 2N kromozomludur? Yazdınız zaten.
Yazdık P.
P. Hangisi üreme ana hücresidir?
Gene P.
Oo, hepsi P hocam bunların.
<laughs> Bakacağız şimdi.
Hangileri üreme hücresidir?
Hangileri üreme hücresidir? Evet, oluşanlar T, V, Y, Z. Sondakiler üreme hücremizde.
Evet. Hangi hücreler N kromozomludur?
Evet, bu T, V, Y, Z'nin üstüne şunlar da yani S ve R'nin de N kromozomlu olduğunu biliyoruz.
Hocam bu etkinlik çok etkili oldu. Güzel anladık. Ya soru yok mu?
Devam hemen. Olmaz olur mu? Geliyoruz kazanım sorusuna ve yeni nesil soruya.
Evet, kazanım sorumuz, kısa sorumuz ve yeni nesil sorumuz. Kazanım sorusu mayoz ile ilgili olarak ifade eden hangileri doğrudur diyor.
Evet, üreme hücrelerinde görülür.
Hayır.
Arkadaşlar, üreme ana hücrelerinde görülür.
Ana.
O yüzden bu yanlış.
Evet. Buraya yazayım mı hocam ben gene?
İfadelere dikkat ediyoruz.
Bu işin anası bu.
Evet, ana olursa olacaktı, yoksa da hayır diyorduk.
Doğru, evet. Evet.
Mayoz sonucunda 4 hücre oluşur.
Doğru hocam.
Doğru. Tür içi çeşitliliği sağlar, kedi yavrularını unutmuyoruz.
Evet hocam, evet.
O zaman doğru cevabımız C seçeneğidir.
Bunu hatırlatıyoruz. Tür içi çeşitlilik aynen kopyası birebir aynısı demek değildir. Sadece benzeyebilir.
Evet. Evet, farklı özelliklerimiz yani kıl rengi gibi, saç şekli gibi vesaire, bunlar da farklı.
Anne ve babamıza benzeriz ama aynısı değiliz.
Evet, farklılıklarımız da var.
Evet, yeni nesil soru. Sait hocam, aşağıdaki görselde bir hücrenin bölünme öncesinde ve sonrasında kromozom sayısı temsili olarak gösterilmiştir.
Evet.
Bakıyorum iki tane böyle kuşa benzeyen bir şey var. İki tane üçgen, iki tane yuvarlak var ya, birer tane kalmış.
Evet, buna göre demiş ki görsel inceleyen bir öğrenci yorumlarından hangileri doğrudur? Şimdi az önce çok güzel bir tespit yaptın. Arkadaşlar yeni nesil sorulara yaklaşırken şuna dikkat ediyoruz. Grafik okuma, görsel okuma bizim için çok önemli.
Hı hı. Tamam.
Şimdi burada bakıyoruz. Bunlardan 2 tane varken 1'e düşmüş.
Hı hı.
2 varken 1'e düşmüş. 2 varken 1'e düşmüş.
Doğru.
Yani diyelim ki burası 2n eşittir 6 kromozomlu iken n eşittir 3'e düşmüş değil mi?
Hı hı. Doğru.
1, 2, 3.
Evet.
O zaman ben bu görsele bakarak bölünme şekli hakkında çok güzel, süpersin, mayoz olduğunu anlıyorum.
Mayoz.
Ondan sonra bana mayozla ilgili istediği kadar soruyu göndersin.
Hı hı.
Ben bunu hemen yaparım.
Ama burada mesela mayoz dedik ama burada 4 tane hücre göremedim ben mesela.
Başlıyoruz.
Değil mi hocam?
Ama bu bir tanesini göstermiş. Bir de temsil olarak dediği için onu unutmuyoruz.
Evet, doğru. Temsil dediği için. Peki buna göre görsel inceleyen bir öğrencinin mayoz bölünme ilgili neler demesi gerekiyor? Hücre mayoz bölünme geçirmiştir.
Doğru.
Doğru. Bölünme sonucu 4 hücre oluşur.
Doğru.
Doğru. Oluşan hücrelerin kromozom sayısı ana hücreninkiyle aynıdır.
Aynıdır diyor. Burada zaten baktığımızda yarıya indiğini görüyoruz.
Hayır. Yarıya düştü.
Bu yanlış olacaktır. O zaman cevabımız B seçeneği olacaktır.
Evet Sait hocam, efsane bir konu oldu bu ya.
Bence de hocam, bence de arkadaşlar tekrar edelim. Bu videomuzda KR Akademi tarafından hazırlanmış poster notlarının 6. sayfasında mayozla ilgili kısmı anlattık. Öneminden bahsettik.
Arkadaşlar bir sonraki videoda mayozun evrelerini anlatacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.